Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte metal, eşya ve makine sektörüne ait bütün hisselere çok hızlı bir şekilde bakış atacağız ve içlerinden çok hızlı yükselebilecek potansiyele sahip olanları ayıracağız. Hemen başlayalım. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, açtık listemizi. üç, altı, dokuz, on iki, on üç adet hissemiz bulunmaktaymış. Hocam şu hisse niye yok, bu hisse niye yok diye sormayın. Katılım tüm endeksi içerisinde bulunan hisselerden e, seçtik arkadaşlar bu hisseleri. Hemen e, bazı kriterlere göre bir e, bilgi verelim. Sonrasında da elemeye geçeceğiz. Bu hisselerimizin yarısı son bir sene içerisinde kırmızı yakmış, yarısı da yeşil yakmış arkadaşlar. En çok yatırımcısını e, güldüren, sevindiren hisse SAFKR Ege Soğutmacılık hissesiymiş. yüzde yüz otuz üç oranında ne yapmış? Yükselmiş hissemiz. Onu takip eden hisse Formet, daha sonra Katmer e, gelmekte arkadaşlar. En sıkıntılı üç hisseye bakacak olursak Vestel, VESBE ve Hidropar hisseleriymiş. Şimdi bu hisselerde öz sermaye karlılığına göre bir sıraya koyacak olursak en iyi durumdaki üç hisse Katmer, SAFKR ve İhlas Ev Aletleri hisseleriymiş. En sıkıntılı olan hissemiz bu konuda Ulusoy Elektrik'miş. Onu da Vestel e, takip etmekte arkadaşlar. Şimdi bu hisselerimizde fiili dolaşıma göre bir sıraya koyduğumuz zaman hisselerimizi arkadaşlar e, Ulusoy Elektrik e, açık ara fark atıyor ve hangi anlamda fark atıyor? Fiili dolaşımdaki hisse lot sayısı en düşük olan e, hisse Ulusoy Elektrik'miş arkadaşlar. Bu listedeki en düşük lot sayısına sahip olan hisse. Onu takip eden birkaç hisse daha var. E, SAFKR, Silverline, e, Türk Prysmian Kablo, MAKIM Makine ve Hidropar hisseleri de neymiş? Aslında lot sayıları düşükmüş. E, diğer hisselere nazaran çok daha düşükmüş. Mesela bizim Ulusoy Elektrik beş milyon, biraz önce saydıklarımız yirmi üç, yirmi beş, otuz beş, kırk iki milyon adet lot sayısına sahipken geride kalan hisselerimiz ise yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli, altı yüz elli e, milyon adet lot sayılarına sahiplermiş arkadaşlar. Peki bu ne manaya geliyor hocam? Niye söylüyorsun sen bize bunları diyorsanız bizi izleyenler tabii ki bilirler. Onlar için mükerrer olacak ama e, Şimdi lot sayısı bir hissenin çok az olduğu zaman tahtacısının işi çok kolay oluyor. Bir tahtacının işi kolay olduğu zaman o hisseyi istediği gibi zıplatır, hoplatır, düşürür arkadaşlar ve çok kısa bir süre içerisinde çok hızlı yükselişlere ve düşüşlere imza atabilir. E, bu anlamda Ulusoy Elektrik hissemize dikkat etmemiz gerekmekte. E, onu ayrıca inceleyeceğiz. Diğer verilere baktığımız zaman hisselerimizi arkadaşlar F K değerine göre bir sıraya koymak istiyorum. F K değeri neydi? on rakamının üstüne çıktıkça hissemizin lot fiyatı pahalı hale geliyordu. Burada en pahalı hisse Safkar soğutmaymış. kırk altı F K seviyesine sahipmiş. on rakamının üstüne biz biraz esnetiyorduk. on beş, yirmi, yirmi beş rakamlarını bir nevi doğal karşılıyorduk ama yirmi beşin üstü bizim için sıkıntılıydı. Burada da Safkar e, soğutma bizim için sıkıntılı durumda arkadaşlar. E, hissemizin zaten sıkıntılı olduğunu grafiğine baktığımız zaman da görebiliyoruz. Yakın geçmişte çok hızlı, hiç kırmızı yakmadan iki kere ne yapmış? Yükselmiş arkadaşlar. Toplamda ne kadar bir yükselişten bahsediyoruz? İsterseniz hemen ölçelim. Cetveli elimize aldık, tuttuk, götürdük. seksen sekiz gün içerisinde yüzde yüz on bir yükseldiğini görebiliyorsunuz. Hissemiz daha sonrasında ne yapmış? Yataya bağlamış. Buralarda dinleniyor arkadaşlar. O dinlene dursun. Biz de onu listemizden çıkartalım. Listemizden niye çıkardık? Çünkü yüksel yani kısa sürede hızlı yükselme ihtimali pek yoktu o hissemizin. Ondan dolayı çıkardık. Hatta düşme riski de büyüktü. E, bilançolarına da tabii bakabiliriz hisselerimizin ama şimdi e, İHEVA'ya geldik. İHEVA'da on iki F K değeri ideal. P D bölü D D değeri sıfır elli dört. P D bölü D D de arkadaşlar F K gibi bir manaya e, taşıyordu. Yani hissemizin lot fiyatının pahalı mı ucuz mu olduğunun bir ikinci göstergesi de P D bölü D D değeriydi. Bu değer bir rakamının üstüne ne kadar çıkarsa o derece pahalı, ne kadar altına düşerse o derece ucuz manası taşıyordu. Şimdi F K değerimiz ideal bir değere sahip. P D bölü D D değerimiz de daha da ideal bir değere sahip. Ondan dolayı hissemizde olumlu bir yapı mevcut bu iki manada. Üçüncü sırada R S I seviyesine bakıyoruz. elli sekizmiş. R S I'da hemen yine bilmeyenler, yeni izleyen binlerce kişi için hatırlatmakta fayda var. R S I seviyesi otuza yaklaştıkça hissemizde alım fırsatının doğacağını, yetmişe yaklaştıkça veya yetmişin üstüne çıktıkça satış zamanının gelmiş olabileceği manasını taşıyordu arkadaşlar. Şimdi altmış rakamı e, nedir? Biz normalde hani e, kırk rakamının üstündeki hisseleri çok alım için müsait görmüyorduk. Hatta otuzun üstünü müsait görmüyorduk ama son dönemde borsa bir rally dönemine girdiğinden dolayı arkadaşlar hani elli rakamına kadar çıktık. Hatta altmışa kadar çıktık. O yüzden altmış rakamı da bizim için yine ideal bir rakam diyebiliriz. E, hemen hissemizin bir grafiğini açalım. Bir de bilançosuna bakalım.
Hissemizin ismi kodu neydi? İHEVA'ydı. İHEVA'yı açtık arkadaşlar. Ne gördük? Son bilançoda, daha yeni açıklanan bilançoda önceki döneme nazaran zararını çok ciddi artırmış durumda. O yüzden ben e, bir önceki döneme nazaran zararı artmış olan hisseleri ya da kardan zarara geçmiş olan hisseleri dile direkt elemek istiyorum. Neden elemek istiyorum? Çünkü bilanço açıklandıktan sonra bir hafta, iki hafta, üç hafta bu hisselerimiz bilançonun etkisinde kalarak e, ilerlerler. Bundan dolayı bu hissemizin yakın planda yükselmesini pek ummuyorum arkadaşlar. Ha tabii şu var, biz listemizden bu hisseyi sileriz. Bu hissemiz yukarıya gider. Hangi maksatla gidebilir? Hangi gerekçeyle gidebilir yukarıya? Birincisi tahtacısı isterse alıp yukarıya götürür, istediği bulutun üstüne çıkartabilir. İkincisi ise hissemiz zaten geçmişte çok çok düşmüştür. Ee, bu gelecek olan kötü bilançoyu da ne yapmıştır? Fiyatlamıştır. Ondan dolayı arkadaşlar hissemiz bilançonun hemen sonrasında yükselişe de geçebilir. Böyle de bir durum var ama bu İHEVA, e, İhlas Ev Aletleri hissesi zaten yakın zamanda yüzde elli altı oranında yükselmiş. Bundan dolayı şimdi yükselmesini biz mantıklı görmediğimizden dolayı ne yapıyoruz? Hissemizi sildik arkadaşlar. Listemizde e, kalmadı. Şimdi F K değeri görünen, yani öz sermaye karlılığı pozitif olan tek hisse kaldı elimizde. O da Katmerciler ekipman hissesi. F K'sı çok ideal. P D bölü D D de ideal. R S I bir miktar yükselmiş. R S I'ına bakacağız. Daha doğrusu grafiğine bakacağız. Grafiğini açtık, baktık. İşte son dönemde şimdi bu hissemiz daha önce şu tepeyi oluşturmuş. Ne zaman? iki bin yirmi ikinin on ikinci ayı. Bu tepeyi oluşturmuş. Ne zaman? iki bin yirmi üçün onuncu ayı. Şu tepe oluşmuş iki bin yirmi dördün yedinci ayı. E şimdi bundan bir hafta kadar önce arkadaşlar hissemiz yine bizim bu mavi çizgimize değen bir tepe oluşturuyor. Ne zaman? iki bin yirmi beş sekizinci ayın beşi. E şimdi bu saatten sonra geçmişte e, bu yapıyı oluşturan bir hisse için buralarda giriş yapmak mantıklı dersek e, biraz sıkıntılı bir karar vermiş oluruz arkadaşlar. Şimdi hissemizin ben yine de bilançosunu bir açmak istiyorum. Bilançosunda e, çok güzel bir veriyle karşılaşabilir miyiz? Hani yıllık verilerimiz çok çok iyi. Çeyreklikte satışlar çok hafif düşmüş. FAVÖK bir miktar düşmüş. Çeyreklik net kârda ciddi bir düşüş var. Bu çeyreklik net kârdaki düşüş aslında güzel bizim için. Olumlu diyebiliriz. Neden olumlu diyebiliriz? Yani hissemizin bu grafik yapısına uymasını isteriz arkadaşlar.
Tekrar açalım. Hissemizin bu grafik yapısına uymasını istediğimizden dolayı bir tepe, iki tepe, üç tepe, dört tepeye değince aşağıya inmesini isteriz. E, muhtemelen de bu şekilde olabilir. E, bundan dolayı da çok riskli görüyoruz. Katmerciler Ekipman hissesini listemizden sildik. Şimdi diğer hisselerde e, neye bakabiliriz arkadaşlar? Şimdi burada P D bölü D D değerine göre bir sıraya koymak istiyorum. yüz yirmi dört değerine sahip Ulusoy Elektrik var. Ulusoy Elektrik'in P D bölü D D değeri çok aşırı pahalı. Öz sermaye karlılığı da çok aşırı derecede eksiye düşmüş. Bu iki etkenden dolayı çok sıkıntılı durumda. Hissemizin bir de ne yapacağız? Bilançosunu çağıracağız. Bilançosunu açtık, baktık. Bilançoda tabii farklı bir durum var mı? Var. Hem olumlu hem olumsuz bir yapı var. Olumsuzları söyleyecek olursak yıllıktaki net zarar miktarı yüzde dört yüz elli yedi ve öz kaynaklar eksi otuz beşe inmiş. Çok sıkıntılı değerler bunlar. Çeyrekliğe baktığımız takdirde satışlar aşağıya düşse de FAVÖK yükselmiş ve çeyreklik net kar dönemden döneme yukarıya doğru gidiyor. En sonunda hissemiz kâra geçmiş. Kâra geçmiş olmasından dolayı elbette hissemizde bir e, atılım küçük de olsa gerçekleşmiş olabilir. Belki şu iki tane yeşilin e, atılımından bahsediyor olabiliriz. Ama arkadaşlar bu hissemizin yukarılara e, yakın zamanda gitmesi çok mantıklı bir hareket olmayacaktır. Çünkü verilerimiz çok çok sıkıntılı veriler arkadaşlar. Bundan dolayı hemen listemizden Ulusoy Elektriği de sildik. Eğer verilerimiz çok çok iyi olmuş olsaydı, bilançosu çok güzel gelmiş olsaydı, satışlarını, karını artırmış olsaydı, videomuzun başına ne demiştik? Lot sayısı çok düşük olan bir hisse demiştik. İşte lot sayısı da düşük olduğundan dolayı arkadaşlar bizim için cazip olabilecekti ve hissemiz yakın planda zıplaya zıplaya yukarıya belki de gidebilecekti. Ama şu anda o pozisyonda olmadığından dolayı sildik. Şimdi Prysmian kabloya geldik. Şu anda sıfır nokta yetmiş altı oranında yükselişteymiş. Şu andan kastımız nedir? yirmi iki Ağustos Cuma saatlerimiz on yirmiyi göstermekte. Bu hissemizin de P D bölü D D değeri fazlaymış. Yani hissemiz pahalıymış arkadaşlar. Hemen hissemizin bilançosunu da açacağız. Şöyle bir bakalım. Bilanço bize ne söyleyecek? Bu arada birkaç günden beri Halk Yatırım'ın analiz sayfası açılmıyor. Ee, bir sıkıntı olsa gerek, düzeltemediler.
Şimdi Fintables nokta com'daki bilançoyu çağırdık arkadaşlar. Çok mükemmel, muntazam bir tablo diyeceğim ama sadece grafiksel anlamda. Elbette e, hissemiz çıtayı yükseltiyor mu? Çeyreklik net kâra baktığınız zaman evet. Çok büyük zarardan eksi üç yüz yetmiş birden eksi iki yüz on beş, eksi yüz otuz beş, eksi yüz üç ve eksi elli ikiye düşmüş durumda zarar. Satışlarımız artmış, FAVÖK'ümüz artmış. Olumlu bir yapı var mı? Evet, olumlu bir yapı var arkadaşlar. Burada bir gayret görüyoruz. Burada az da olsa e, ne var? İlmek ilmek e, dokuma var arkadaşlar. Güzel, e, olumlu gelişmeler. Bundan dolayı e, bilan, e, bilançonun grafiğimize olumlu etki etmesini isteriz. Olumlu etki ediyor mu? Olumlu etki de ediyor aslında. Şöyle yerden ne kadar e, yükseldiğine de bir bakmak istiyorum son dönemde. yüzde elli altılık bir yükseliş var ama akabinde bir düzeltme. Ne kadar da inmiş bu düzeltmeyle birlikte? yüzde elli altı, yüzde otuz altıya düşmüş. Tekrardan tepki alıp yukarıya gidiyor. Gidebilir mi? Gidebilir. Daha önü açık mı? Evet, önü çok açık. O yüzden buralardan hissemizin yukarıya doğru gidişatını sürdürmesini bekleriz arkadaşlar. Bundan dolayı e, listemizde şimdilik hissemiz kalabilir. Makim'e geldik. E, Makim makine. Makim makinede durumlar nasıl? Hemen bir bilançosunu çağıralım. Bilançoda zarar mı açıklamış? Evet, hem de çok ciddi bir zarar açıklamış. O yüzden başka bir verisine bakmak istemiyorum. Şu anda da sıfır nokta otuz yedi negatif yakmış durumda. Hemen Makim'i sildik. Formet'e geldik. Formet'in hemen bilançosunu çağırdık. Bilanço geldi. Yani şu yapı çok ciddi bir yapı. Burada bir şelale var. Yukarıya doğru e, havuzdaki suyu e, motorla yukarıya doğru püskürtmüşler. Ondan sonra motor kesilmiş, aşağıya düşmüş, iyice derinlere gitmiş. İşte burada sıkıntı var. Bu sıkıntıdan dolayı arkadaşlar hissemiz isterse bugün yüzde beş, yüzde on yapsın fark etmez. Bizim için e, değerini yitirmiş durumda. Bu hissemizin özellikle hangi seviyeye gelmesini isteriz? Bu hissemizin üç nokta elli bir seviyesine geldiği gün orada bir alım fırsatı oluşabilir. Oralarda tekrar değerlendirmekte fayda var. Şu an bizim işimize yaramadığından dolayı Formet'i sildik. Hidropar'a geldik. Hidropar'ın da grafiğini açıp aynı zamanda ne yapacağız? Arkadaşlar bilançosunu açacağız. Hemen e, bilançosunu çağırdık. Bilançoda ne var?
Şimdi biraz önceki zararın azalma durumu bu hissede hani çok ciddi yaşanmamış. Ee, bir önceki bilançoda yaşanmış büyük bir kayıptan eksi elli beş zarardan eksi on altıya düşmüş ama şimdi ise eksi on altıdan eksi on üçe düşüyor. Yani çok büyük bir gelişme olmamış. Ee, ama hissemizde fazla aşağılarda kaldığından dolayı artık buralarda kırmızı yeşil, kırmızı yeşille yoluna devam ediyor. Son dönemde ne kadar yükselmiş? Son dönemde yüzde otuz sekizlik bir yükseliş var. Buralardan yukarıya doğru e, gidebilir arkadaşlar. Böyle kırmızı yaka yaka gitmesinde bir mahsur yok. Çok hafif de olsa bir gelişme var mı? Var. Satışlarımız ve FAVÖK'ümüz yükselmiş. Öz kaynaklarımız çok iyi durumda. Ama bizim için e, iyi bir yapı var mı? Yok. Bizim için mantıklı değil arkadaşlar. O yüzden Hidropar'ı da sildik. İmaş makineye geldik. İmaş makinede durum nasıl? Hemen bir bakalım. Bilançosunu çağırdık. Bilançoda zarar yarıya düşmüş. Satışlarda düşme yok. FAVÖK'te yükseliş var. Her ne kadar yıllıktaki verilerimiz çok sıkıntılı olsa da bir grafiği açıp bakmakta fayda var arkadaşlar. Hemen grafiğini açıyoruz. Grafikte caziplik görürsek bırakabilecektik listemizde ama grafikte halen bir düşüş trendi içerisinde. Bundan dolayı listemizde kalmayı hak etmedi şu an için. Biz e, arkadaşlar uzun vade hissesi aramıyoruz. Biz kısa vade hissesi arıyoruz. üç beş günde işimize yarayabilecek hisselere bakıyoruz. Biz hisselerde e, arkadaşlar portföyümüzde ne kadar tutuyoruz? üç gün, beş gün, bir hafta, en fazla iki üç hafta tutuyoruz arkadaşlar. Tabii ki e, normalde trend de sürüyoruz. Trend sürdüğümüz zaman e, sevdiğimiz hisselerde o zaman neye bakıyoruz? Sat sinyali gelip gelmediğine bakıyoruz. Sat sinyali gelmeden de satış yapmıyoruz. Sat sinyali, al sinyali nedir hocam diyenler arkadaşlar direkt bizim kanalımızdaki al sinyali veren hisseler ve sat sinyali veren hisseler başlıklı videolarımızı izlesinler. Bu arada halen abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ederiz. Ee, bu arada onlarca video izlemek yerine arkadaşlar bizim kanalımızın abone ol butonu yanında bir de katıl butonu yer almakta bildiğiniz üzere. O katıl butonunda kademe bir ve kademe iki e, serileri e, bulunmakta. Özellikle kademe iki tarafında sizleri görmek isteriz. Orada nokta atışı paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz sizler için.
Evet arkadaşlar, Sanica'ya geldik. Sanica hissemizin grafiğini açtık. Sanica'da durum nedir? Şöyle bakıyoruz. E, hissemiz arkadaşlar e, nerede? Halen aşağılarda geziyor. Evet, bir miktar yükselmiş ama düzeltmesini de yapmış. Şu anda sadece grafiğe göre konuşacak olursak hissemizin yukarıya doğru gidişatını sürdürmesini isteriz arkadaşlar. Böyle bir yapı mevcut. E, ama yine de hissemizin bilançosunu da bir çağıralım. Ona göre yorum yapacak olursak daha sağlıklı yorum yapmış oluruz. Bilançoda grafiği destekliyor mu? Destekliyor. Her ne kadar yıllıklarımız kıpkırmızı olsa da, her ne kadar çeyreklikte halen zarar açıklamış olsak da zararı yine düşürmüşüz. Bayağı hacimli zarar düşmüş, satışlarımız artmış. Bundan dolayı olumlu bir yapı var. Bundan sonra hissemizin, Sanica hissemizin grafiğe göre hareket etmesini isteriz. Sanica da bizim listemizde kalmayı hak etti. Silverline hissesine geldik. Silverline hissesinde durumlar nedir? Bir miktar yükselmiş, düzeltme yapmış, tekrar yükseliş, tekrar düşüş. Şimdi e, hissemiz e, beyaz çizgimizin altına inmiş olduğundan dolayı beyaz çizgimizin altına inmiş olmasından dolayı arkadaşlar zaten bir sat sinyali oluşmuş. Sat sinyali oluştuğu için hissemiz tekrardan yirmi nokta on seviyelerine düşebileceğinden dolayı e, risk teşkil ediyor. Hemen Silverline'ı sildik. Yani biz sildik diye e, sıkıntı olacak, sıkıntı devam edecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki e, bu sektör incelememizde Silverline belki de listemizde kalmayı hak edecek. O şekilde düşünün, o şekilde değerlendirin e, arkadaşlar. Şimdi Vesbe'ye geldik. Vesbe'nin grafiğini açıyoruz. Vesbe'nin grafiğini açtık. Vesbe halen yerlerde geziyor. E, hemen bir ölçüm yapacak olursak bizi yanıltmasın. Bu ince mumlar bazen çok hacim e, gösterebiliyorlar. yüzde yirmi sekizlik bir yükseliş var. Bizim için yeter mi? Yetmez. Çünkü baya baya aşağılardayız. Hissemizin zirvesi yirmi üç buçuklar. Biz on T L'lerdeyiz. E, hissemizin son bilançosu bizim için önemli arkadaşlar. Vesbe yazdık. Bilançomuzu çağırdık. Bilançomuz gelmiyor. Ne yapalım? Kapatalım mı? Bir daha çağıralım. Gelmedi. Ne yapalım? Hemen şöyle bir daha çağıralım arkadaşlar. Aşk ile, şevk ile bir daha denedik ve gördük. Neyi gördük arkadaşlar? Zarar iyice aşağıya inmiş. Şimdi bu hissede macera aramaya gerek var mı? Macera aramaya gerek yok. Şimdi söyleyebilirsiniz. Hocam çok düşmüş, zaten önceden fiyatlamış. Bu hisse yukarı gider. Evet, gidebilme ihtimali var ama bizi ilgilendirmiyor. Biz sonuca bakarız, gördüğümüz şeye bakarız. E, hakikatte nedir? Zarar artmış. Artmışsa bir dönem uzak durmamız gerekiyor. Bu dönem arkadaşlar işte üç ayı bulabilir. E, Vesbe'yi kapattık. Vestel'e geldik. Şimdi bir de şuraya Vestel yazalım. İkisi farklı hisseler biliyorsunuz.
Şimdi Vestel beyaz eşyayı kapattık. Vestel'e geldik. Vestel'de yıllıktaki rakamlar çok ciddi uçuk rakamlar. yüzde altı yüz seksen üç zararlardan bahsediyoruz. Çeyreklikte zararımız yine artmış. Hemen direkt anında siliyoruz arkadaşlar. Sildik mi sildik. Şimdi koskoca e, neydi arkadaşlar? E, metal eşya ve makine sektöründeki hisselere baktık. Ve bu hisseler içerisinde iki adet hissemiz geriye kaldı. İşte bu iki hisse yakın zamanda e, bizim için olumluymuş arkadaşlar. Olumlu sonuç doğurabilme ihtimali varmış. Olumlu sonuç doğuracak demiyorum, yükselecek demiyorum ama diğer iki hissemizden daha olumlu bir yapıya sahip. Grafiksel anlamda da bunları biz inceledik. Yukarıya gitme eğilimlerinin daha fazla olduğunu ümit ettiğimizi belirttik arkadaşlar. Umarız öyle olur. Umarız yakın zamanda çok yükselen hisseler arasına bu iki hisse de girer arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.